Okay, Zehra, what do you think about extreme sports?
I think it's really exciting and it's
Tuana, do you want to try bungee jumping? Tuna, do you want to try bungee jumping?
I don't want to try because it's so dangerous and
Bu dönem şu anda çok önemli bir dönem. Sonuçta okulların açılmasıyla beraber yaklaşık 4 milyon öğrenci ilkokulda derse başlayacak. 4 milyon öğrenci, 4 milyon anne, 4 milyon baba demektir ortalamada. Türkiye'nin de çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Bize, okullara ve öğretmenlere de büyük görev düşüyor. Şu anda yapacağımız aslında en önemli kısımlardan bir tanesi öğrencilerin HES kodlarıyla beraber temaslı olup olmadığının okullar açılmadan önce aslında bakılması lazım. Çünkü bazen temaslı olup da kendisinin temaslı olduğunu bilmeyen olabiliyor veya bunu söylemeyen olabiliyor. Bununla alakalı en büyük ve en önemli tavsiyem, ilkokullar başlayacağı için her sınıf öğretmeninin kendi öğrencilerinin bu cumartesi pazar belki de anne ve babalarının HES kodlarını alıp E-Devlet'ten girip herkesi bir taramalarını yapması lazım ki bu çok basit bu arada. Bir liste haline getirip tarama yapılabiliyor. Arkasından her öğretmen bunu her gün veya akşam, sabah veya akşam tekrarlayarak bir nevi kontrolünü sağlayabilir. Bu çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ilk haftayı biliyorsunuz seyreltilmiş olarak başlayacak. Her sınıf 2 gün derse gelecek. Bu 2 günde akademik olarak ders işlemek yerine bence evdeki eğitim, uzaktan eğitimden sonra yüz yüze eğitime geçişle alakalı geçiş sürecinin bir antrenmanı yapılması lazım. Yani ders işlemek yerine her öğrenci yüz yüze eğitimde okulda neler yapılmalı, nasıl hareket edilmeli, nelere dikkat edilmeli, sadece söylemle değil uygulamalarla gösterilmesi gerekiyor öğrencilere ve yaptırılması gerekiyor. Çünkü başlayacak yaş grubu 10 yaş altı. 10 yaş altına bir şeyi söylemek yerine uygulatmak her zaman daha verimli olacaktır. Öğretmenlerin aslında bu haftayı, yani 1 Mart haftasını uyum haftası olarak değerlendirip uyum haftasında el yıkamadan arkadaşına temas ettiğinde ne yapacağını, sarılmak, sarılmamak ne demek, ne kadar yaklaşması lazım gibi kavramlarda çocukları biraz uyum haftasıyla alıştırmaları gerekiyor.
Sınıflardaki durumda şöyle bir şey var. Sınıfta öğrenci sabit oturuyor. Sabit oturduğu için bulaştırma ihtimali veya alma ihtimali virüsü çok yüksek değil. Asıl en büyük problem teneffüslerde ve serbest zamanlarda. Öğretmenlerin ve okulların serbest zamanda geçecek olanları o öğle araları veya teneffüsleri çok iyi kontrol altına almaları lazım. O yüzden gözetmen öğretmenlerin, gözetmenlik yapacak olan personelin, idarecilerin o serbest zamanlarda herkesin okul içinde ve okul koridorlarında ve bahçede olması gerekiyor.